Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağım. Babam beni izleyecek. Değil mi? Hı. Neyse. Buradakiler şey kulüp. Neyse ben hemen görevlere bir gireyim. Hemen El Primo ile üç savaş kazanacağım. Aa, diğeri de El Primo. <laughs> Takım arkadaşımla ben El Primo'yum. Bir de aynı hareketleri yapmamız peki. <laughs> İkimiz de zaten birbirimize vurduk. Al sana Brock. Brock gitti. Ta ta ta. Aldım. Barley. Barley de gitti. Tam ortaya açtı El Primo. Şu anda benim altımda yeşil şey olmasaydı kendime bu zannetebilirdim. Değil mi?
Evet.
Tamam o gitti. Ben gittim. El Primo'ya. Al El Primo. El Primo, El Primo, El Primo. El Primo, El Primo'ya karşıya. Tamam El Primo gitti. Tamam geriye kaldı. Bitti. Kolaydı.
Yendin mi?
Yendik.
Allah Allah.
Neyse.
Aferin sana. İlk oyunu birinci oldun.
İki savaş daha kazanacağım.
Evet. Sonra?
Ama ilk önce şunu açayım. Bunu ben açacağım. İkincisini sen aç. Bunu da sen aç. Bir, tam bir iki kere daha bas. Bir kere daha bas. Açıldı. X P geldi. Ne alıyorum? Ben de bunu açayım. Bir kere. Destansı. Para. Arkadaşlar beş yüzde yeni karakterim sekiz bit alacağım. Benim şu anda on bir karakterim var. Baba, Colt'la bir tur oynamak istiyor musun?
Yok.
Niye?
Uyuyacağım.
Al al bir kere. Neyse. Poco. Bizim bunları yenmemiz birazcık zor.
Tamam, ben bunu aldım. Hemen gidiyorum. iki yüz pap. Güm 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 güm. Ha, bak şurada var. Emz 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 uzaklaş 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 uzaklaş. Emz'in ultisi bitti, tamam, okey. Öl. Öldü. Bu gitti, bu geldi. Baba biri gidiyor, biri, biri geliyor. Bu da gitti. Kaldı Pearl. Pearl. Pearl'la gitti, bitti.
Oyunu da mı kazandın?
Evet.
Bayağı iyisin. Helalim var vallahi. Üçüncü oyun.
on bin hasar verdim baba. Oh! <laughs> Hemen bunu da bitireyim. Değil mi baba?
Hı hı.
Ne oluyor? Yeneriz ya, kolay. Çok az kaldı arkadaşlar sekiz bit almama. Aslında <coughs> koltuğu ben de almamıştım. Ama sonra hız, hızlıca diğer, diğer karakteri alayım diye de şey yaptım. Ee, koltuğu elmas vererek aldım. Değil mi baba?
Hı hı.
Penny, siz savaşın, ben gelmeyeceğim. Da geliyorum. Gitti bu da.
Ama öyle basıyorsun ki tableti kıracakmış gibi. Tak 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 tak.
Yok yok, tırnağım değiyor.
He.
Evet, Frank de gitti.
Kaç kaldı? İki.
Git biziz.
Ta, iki takım biri sen.
Biri de onlar. Şuna birazcık vurayım da ultim de olsun. Şu taraftalar. Bunları yenmek kolay olacak. Biri gitti. Doğu gel buraya Doğu. Gel buraya.
Kaçıyor.
Gel.
İyi kaçıyor hem de. Niye? Onun mermisi yok mu?
Gazdayım. Var. Ama uzaktan değil. Bak yakın karakter.
Ha.
O yüzden kaçıyor. Yakından vururum. Onlar beni kovalar da yakından vururum diye. Aha o da gitti.
Ha, o da gitti.
Gel buraya Penny.
O kim?
Yanımdaki arkadaşımın diğeri. Bunu da kazandık.
Hmm.
Evet. Üçüncü oyunu kazandın. Üçte üç.
Bak.
Kaçta kaç yapacaksın acaba?
Hemen sekiz bit de geliyor.
Öldüğün anda bitiriyorsun videoyu, tamam mı? Üçte üç yaptın şu anda.
Hayır. Hayır baba.
Oyunun, oyunun bir anlamı olsun. Gidebildiğin yere kadar git.
Sence hangisini alayım? Ya bu daha güçlü, bunu alayım. Hemen bin T L'mi alayım. Arkadaşlar artık hesap çok güzel olmaya başlıyor değil mi? Değil mi baba?
Evet.
on iki karakterli sekiz bitim var. Sıradaki karakterim Bo. Hemen. <coughs> Hadi arkadaşlar yeni karakterimi birazcık güçlendireyim. Tamam bitti. Neyse şimdi hemen bir tur daha oynayacağım. Bu sefer de. Ya da bu sefer Daryl'la oynayayım. Baba sekiz bit yeni olduğu için onunla ölmem serbest.
<laughs>
Merak etme bir tur oynayacağım.
Tamam.
O yüzden bir kere ölürüm.
Ama yenersin sen yine.
Yenerim bence de.
Üçte üç yaptın, öyle gidiyorsun. Dördüncü oyun.
On sekiz bit. Yani kaybedersem mi biter diyorsun?
Evet.
O zaman gideyim adama doğru. Ama üç turdur, dört turdur da ölmüyorum biliyorsun değil mi?
Tabii dördüncü tur işte şimdi.
Yine oraya vurma. Ya benim istediğim yere vurmuyor ki bu sekiz bit.
Evet, bazen oyunda öyle oluyor. Ben mesela Colt'la oynarken yukarı atıyorum, o aşağıya ateş ediyor. Bu sefer adamlar beni vuruyor, ölüyor. Bunu ayarlayamıyorum.
Hop. Pırr, pırr.
Oo, sekiz bütün bu özelliği mi var?
Bak uzaktan vuruyor ya. Baksana.
Hmm.
Ne kadar uzun.
Ne o, ultisi mi?
Yok yok. Dur. Öl sen de be.
Aa, sekiz o da öldü.
Bitti.
Bunu da mı yendiniz?
Evet.
Oho, helalim var ha. Harbi helaliniz var. Dördüncü oyunda kazandınız. Beşinci oyundasınız.
Çok kolay. sekiz bitle bir tur daha oynayacağım.
Pro olmuşsunuz.
Bunu da sen aç. Süper Ender bu geldi. Hadi bir kere daha oynayayım bununla.
<laughs> Evet.
Ya biz bu sefer öldürürüz. Ya da ölmeyiz ya, biz yeneriz.
Kolay ya. Siz yenersiniz. Ben size güveniyorum.
Silahşör mü?
Hı hı.
Adamın adı Silahşör. Neredeymiş? Şöyle bir sıkayım, belki buralardaydı. Buralardadılar.
Hanimiş savaşçılar? Hanimiş?
Gelin savaşçılar.
Ya vurdu onu.
Dur, ben de onu vuracağım.
Aferin. Aferin. Sen prosun ya.
Bir dakika. Oy.
Pro pro. O savaşçıların hepsi bir araya geldi.
Ee,
Bitti. <laughs>
daha bitmedi hesaplaşma şu anda.
Bitmedi mi? Kaç kişi kaldı? İki tak.
İlk savaş.
Aynen.
İki takım pardon.
Biri sen. Bitti.
Bit bitmedi, bir kişi daha var.
Siz harikasınız ya. Ha geliyor.
O da gitti.
O da bitti.
O gazdan öldü.
Çak. <laughs> Beşinci oyunda aldınız. Kazanma serisi altı diyor.
İşte altı kere bununla kazandım.
Hmm.
Tamam, tekrar oyna dedi. Ben de hadi tekrar oyna dedim.
Bu böyle sabaha kadar gidecek herhalde. Tahla.
Gider. Tahla mı?
Tahla.
Yok, takla.
Takla. Talkat.
Arkadaşlar. sekiz bitle ölmek serbest.
Ya.
Evet evet.
Ya. Gidebildiğin yere kadar git.
Baba. Hadi bir kere ölme hakkım var sekiz bitle ama hiç ölmedim ben daha, değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, altı turdur sıfır kere öldüm. E bu da gitti. Gel hadi slasher. Birazcık bana mermi versene. Slasher ya. Yeniyorsun Fuat abi.
Hepinizi yakacağım.
Ne? Son dur dur dur. Bu da gitti.
Kaldı bir takım daha. Bunlar bilmiyor oynamayı herhalde.
Bitti. Çok kolay.
<laughs> Çok kolay. Niye öyle?
Hadi ya, tekrar oynaya bas.
Neyse ben oynayacağım tekrar.
Arkadaşlar bu takımları yenemiyorlar ya. Talha dolu dizgin gidiyor. Talkat.
Çok güzel oynuyorum.
Evet. Çok güzel oynuyorsun.
Ben, baba sen de güzel oynuyorsun.
Ama sen daha güzel oynuyorsun.
Baba, bu turdan sonra benim için bir kere Colt'la oynar mısın?
Efendim. Oynar.
Sana ölmek serbest.
Yok, ben ölürsem oyun biter.
Yok ya, o zaman oynama.
<laughs>
Hadi öl.
Sanki sen de öleceksin.
Ölmeyeceğim. Kim demiş baba?
Bilmem.
C Egas. Dur.
Adamsın sen. Yine birinci oldular ya. Onda bitiyor bak.
Sekiz türlü.
Onda bitiyor.
Hayır.
Evet, onda bitiyor.
Hayır. Hayır.
<laughs> Onda rekor yapıyorsun, bitiyor.
Olmaz.
Bu adamı kimseler yenemiyor ya.
Yenemezsiniz beni. Yenemezsiniz beni. Yenemezsiniz beni. Yenemezsiniz. Aa, ikimiz de sekiz bitiz. Gel hadi sekiz bit. Brrr. Aa, Türk. Niye herkes Türk resmen? Bak bu da Türk.
Hı hı. Ne adı?
Nisa.
Evet.
Bak daha demin öldürmüştük bunu. Yine geldi, yine öldü. Ben gidip diğer tarafa mı gitsem?
<laughs>
Neyse onlar orada kaldı. Değil mi?
Hı hı.
Hesaplaşma. Arkadaşlar ölünce video biter. Ama yani kaybedince pardon. Bu da gitti. Bu turu da kazandım.
Arkadaşlar
Hayır, kaybedince.
bu böyle bugün Talha Enes formunda, bu böyle sabaha kadar devam eder.
Kaybedince.
Kaybedince olacak babacığım.
Kaybetmezsin ki ama.
O sırada on bir yıl sonra.
Oyuncu değiştir.
Değiştiririm, sıkıntı olmaz.
Hadi bakalım.
Ama şu anda sekiz bitim. Değiştirmeyi unuttum. Tamam mı?
Tamam.
Oyuncu değiştirsem de değiştirmesem de kazanıyorum. Şu varile dönüşeceğim birazdan.
Ben şu anda herkesi kendim gibi zannettim ya, o yüzden dolayı. Ben o zaman elli defa yenilmiştim.
Tamam, o da gitti. O da gitti. O da gitti. O da gitti. Direkt hesaplaşma oldu. Ben kutuları alalım.
Ama bitti.
Yo, bitmedi. Hala adam var.
Yok, El Primo. Bitti.
Kazandım.
Evet. Oynuyorsun bu oyunu.
Şimdi karakter değiştiriyorum.
Değiştir karakter.
Hadi.
Son oyun.
Hayır değil.
Son.
Ölürsem biter hadi.
<laughs> Tamam.
Ay ka kaybedersem biter. İkinci olma da birinci sayılır he.
He, niye?
Öyle.
He.
Çünkü orada da kupa geliyor.
Anlamam. Birinci olabilmen için birinciyi geçmen lazım.
O zaman birinciyi geçeriz. Sıkıntı olmaz. Baba.
Efendim.
Onuncuyu geçersen kaçıncı olursun?
Onuncu.
Evet. Peki. Birinciyi geçersen kaçıncı olursun?
İlk birinci. Affetmiyorlar sizi.
Biz affetmiyoruz.
Aynen, siz misiniz o? Arkadaş sen de kimi aldıysan oynuyorsun onunla ya.
Gel hadi Daryl. Gel.
Gel. Adam hasta etme gel.
Hmm, Bu da gitti.
O da gitti.
Gel buraya.
Tala.
Dondum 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 dondum.
Tala tamam, ben anladım. Sen profesyonelsin, prosun.
Yine dondum, yardım et. Çok güçlü bu. Frank canavarı. Tabletten çok kötü bir ses çıktı.
Aynen.
Ve <laughs> ama bu böyle sabaha kadar devam eder.
Hayır, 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 hayır.
Bak ben işe gideceğim.
Tamam, ben karşıya gideyim, tek oynarım.
Geç.
Arkadaşlar. sekiz bitle oynamaya devam edeyim. Bu herhalde bir, bir saatlik video olur. Neyse ben kapatayım, bir daha açarım. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açın. Bay bay. Bu serilerden daha fazla gelmesi için abone olun.